Güncel makale ve köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkes işi gücü bıraktı, 2023'te ne olacak onu konuşuyor. Aslında kimse bu konuda bir şey bilmiyor. Kimi bir şeyler olsun istiyor gönlünden geçenleri söylüyor, kimileri korkularını, endişelerini dile getirmeye çalışıyor, kimi de birilerini korkutmak için bir şeyler uyduruyor kehanet, din, mitoloji, bilim, astronomi, astroloji, her şey birbirine karışmış durumda. Hulü Emel bizde kınanan bir durum ama, yüzyıl vizyonu, kızıl elma gibi konular PR açısından önemli. Hemen hepsi dünyevi talepler içeren bu şeyler toplum mühendislerinin işini kolaylaştırıyor. Dini kaynaklar genellikle insanları korkutur ve uyarır. Dünyevi işlerin ahireti unutturmaması konusunda ikazda bulunur. Bizi kimi zaman artırarak, kimi zaman eksilterek imtihan edeceğini söyler. İşin güzel yanı Allah'ın ipine tutunanların her zaman kurtuluşa erecekleri müjdesini verir. Adil olmayan güçlü devlet kınanır, cimri zenginde. Güç ve zenginlik eğer rızaya uygun değilse gazap sebebidir. 18 Haziran 2023'te Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili seçimi var belediye, muhtarlık, il özel idaresi, belediye meclisi üyelerinin seçimi 31 Mart 2024'te. Bugünden sayarsak ve seçimlerin vaktinde yapılacağını kabul edersek 5 ay 18 gün var. Gerçek seçim kampanyası Ocak ortasından sonra başlar. Boşu boşuna 2022'ye anlamsız siyasi tartışmalarla geçirdik. Eğer yerel yönetim seçimleri de zamanında yapılacak olursa, 15 ay sonra bir daha seçim var. Hazirandan sonra yoğun bir kampanya olacak ve 9 ay sonra bir daha seçime gideceğiz. Zaten milletvekili seçiminden sonra bir ay daha bunun tartışması sürer. İkiye bazı bölgelerde seçim sonuçlarına itiraz edilirse, milletvekili seçimlerinin yenilenmesi gerekirse, Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kalırsa, o zaman yerel yönetim seçimleri için 6 ay gibi bir zaman kalır. Yani siyasi tansiyon düşmez, daha da artar. Bu durumda siyaset yüksek tansiyon hastalığından yatağa düşer. Seçim erkeni alınırsa, Peker seçimden 60 gün önce açıklama yapacağını söylediğini de hatırlamak gerek. Bir erken seçim durumunda Şubat ayından itibaren ortalık kaset ve dosyalardan geçilmez hale gelebilir. 28 Haziran Babalar Günü, babalar gibi bir seçim yaptınız tamamda ikinci tura kalınca 28 Haziran'da Kurban Bayramı var zaten hacca gideceklerin bir kısmı oy kullanıp hacca gidecektir. Cumhurbaşkanlığı ikinci tura kalırsa dönecek bir daha oy verecek. 15 Temmuz'da darbe girişiminin yıl dönümü var. Şebak'ın Cumhurbaşkanlığını Cumhur İttifakı, Meclisi Millet İttifakı kazandı varsayalım. Bu yönetim ayakta kalabilir mi? Aslında kalabilmeli ama bu kadar kavga, gürültü, meydan okuma, tehdit, suçlamadan sonra kolay değil. O zaman soru şu. Cumhurbaşkanı mı meclisi fesheder, meclis mi cumhurbaşkanını görevden alır? Tabii her iki halde de her ikisi de görevden ayrılacak demektir. Ve erken seçime gidilecek. Ve seçim muhtemelen ikinci tura kalacaktır. 31 Nisan 2024'te yerel seçimler vardı değil mi? O zaman bu gidişle ikisi birleştirilip bir genel seçime gidersek bu seçim gelecek sene Haziran'da biter. Kimine göre seçimler Nisan'a alınabilir. 3 aylar dolayısıyla Ramazan umresine gidenler geri dönemezler. 21 Nisan zaten Ramazan bayramı, 23 Nisan milli bayram. Nisan'dan önce zaten seçim olmaz. Yine ikinci tur riski var. Mayıs desen 1, 14, 19, 27, 29 Mayıs hep bayram. Bir de bir ay önceye almanın ne anlamı var? Ayrı bir konuda, okullar tatil olunca yazlıkçılar yazlıklara, yaylalara, öğrenciler memleketlerine gidecekler. Sahi bu siyasi kavgalar ve belirsizlik içinde ekonomi ne olacak? Uluslararası ilişkiler, toplum barışı ne olacak? Onu ne siz sorun, ne ben söyleyeyim. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına bu ahval ve şerait altında girdik. 11 Kasım 1606, 26 Ocak 1699 Osmanlı duraklama dönemidir. Tımar sistemi bozulmuş. Müslümanlar Hindistan'da ve İspanya'da toprak kaybediyorlar. Afrika talan ediliyor. Horasan beylikleri birbirine düşmüş. 1600-1700 arasında 17. yüzyılda halimiz bu. Yeniçeri isyanlarda ve iç karışıklıklarla Osmanlı Devleti'nin duraklamasına neden olmuştur. 18. yüzyıl, miladi takvime göre 1 Ocak 1701 ile 31 Aralık 1800 arasını ifade eder. 18. yüzyıl Osmanlı'nın gerileme dönemini ifade eder. Devleti Ali gerilerken sarayda lale devri yaşanıyor. Batıda ne var biz ne yapıyoruz? Batı ile zenginlikte yarıştayız saraylar, lale bahçeleri, köşkler, görkemli törenler, eğlenceler. 19. yüzyıla girerken Tanzimat, 20. yüzyıla girerken İttihat Terakki'nin askeri kanadı Osmanlı'da iktidarda. 2. çeyreğe girerken İttihat Terakki'nin siyasi kanadı Cumhuriyet perdesi arkasında yeni bir tek adam rejimi, monarşik cumhuriyet kurulur. 3. çeyrekte çok parti dönemi 1960 darbesi ile kesintiye uğrar. 12 Mart, 12 Eylül 1980 darbesi ile darbeler dönemini yaşarız. Son çeyrekte ise Özal vardır. 21. yüzyıla refah yol sonrası, AK Parti ile böyle giriyoruz işte. Osmanlı yıkılıyor biz altın ordu, Turan şarkıları söylüyoruz. Bir yandan Türkleşmek İslamlaşmak, Muhasırlaşmak diye üç tarzı siyaseti konuşuyoruz, bir yandan Amerikan İngiliz mandacılığını devleti yöneten üç paşadan biri Almancı, biri İngiliz muhibbi, ötekisi Fransız muhibbi. Halen okullarında cumhuriyetin, laikliğin manasını öğrenememiş bir Türkiye var. Gün doğmadan neler doğar? Bakalım yarın ne olacak? Kim bilir belki yeni ittifaklar kurulur, var olanlar bölünür sonunda Allah'ın dediği olur da benim derdim, toplumun niyakati ve benim kendi imkanlarım ölçüsünde sorumluluğumu yerine getirip getirmemekte sınırlı. Birileri din ve siyaset ayrı dese de, benim Rabbim her şeyle ilgili ve her işimin ve sözümün dinde karşılığı olduğunu söylüyor. Tarih övgü ya da sövgü kitabı değildir. Tarih bir toplumun ortak hafızası ve tecrübeler birikimidir. Şark cephesinde yeni bir durum yok. Selam ve dua ile